Arkadaşlar bu e, makinamız silimatik diyorlar. İşte H D S'nin silimi. Üzerinde yaptığımız bazı uygulamalardan sonra hazneli yaptık. Ağız ölçülerini iyi açtık. Bakın ağzını ve arkasını size gösteriyorum. Seri şekilde üretiminizi yapabilirsiniz. Hiçbir e, engelle karşılaşmazsınız. Çünkü bu makine yapmak için biraz tecrübe ihtiyacı, ihtiyacı, ihtiyacımız vardı. Onu da edindik. Şu an tecrübelerimizle size sunumda bulunuyoruz. Efendime söyleyeyim, ma, ma, sarımda önemli olan ağız kısmıyla filtre kısmının aynı dolum olması, yani eşit şekilde doldurulması. Şimdi ben size onu da göstereceğim. Arkadaşlarıma söyleyeyim, bu silimatik üzerinde bazı e, teknik, yani metalden oluşan bazı uygulamalar da yapıyoruz. Şöyle göstereyim size ben. Şu ayakları kaynatıyoruz. Alt taraftaki bazı malzemeleri değiştiriyoruz. Sulandırılmış krom kaplama parça kullanıyoruz. E, metal bıçak kullanıyoruz. Çelik ağır oluyor, sürmesi zor oluyor. Onun için sert alüminyumdan e, bıçak yapıyoruz. Efendime söyleyeyim, yaptığımız sarımlar da bunlar. Bunu da sipariş üzeri yapmıştık. Sahibine e, hayırlı olsun diyoruz. Şimdi ben size başka bir makine göstereceğim. Normal sarım yapan topomatiği göstereceğim size arkadaşlar. Bu da bizim normal sarım yapan topmatiğimiz. Ona biraz tütün ilave edelim ve beraber sarımların nasıl olduğunu görelim. Bu topmatiğimizin içindeki malzemeler de, yani kendi temel malzemeleri değil, kendi yaptığımız sulandırılmış krom kaplama sert parçalardan oluşuyor. Yoksa ömrü çok kısa oluyor. Onun için biz bütün iç parçalarını tamamen değiştirmişiz ve size sarımını da göstereceğiz. Sonra da şeyi gösterelim efendim. Bu gördüğünüzde e, popüler olan topmatiğin sarımı ve bizdeki çalışma şekli. Arkadaşlar ses olabildiğine minimize edilmiş. Dolumlarımızda kesinlikle bir hata bulamazsınız. O denli garanti konuşuyorum. Yani bir dolum dahi hatalı atarsa zaten bu e, çalışanı e, üzer. Efendime söyleyeyim. Şu an görüyorsunuz. E, bununla evde çalıştığınız takdirde e, normal ev ortamında kimse rahatsız olmaz diyebilirim. Çünkü ses oldukça minimize edilmiş. Yani ses bundan ibaret. Belki benim sesim onunkinden çok çok sert çıkıyordur. Efendime söyleyeyim. Ve bizim bu makine makinede iddialıyız. Şöyle iddialıyız. Buna da bazı uygulamalar yaptık.
Yaptığımız uygulamalar, en başta ayaklarını sağlamlaştırdık. Argon kaynakla kaynatıp e, kronik hastalığını ortadan kaldırdık arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Şurada iki yerde ahtapotu tutan ayakları kaynatmışızdır. Hatta şu manuelin üzerinde daha güzel görünüyor. Bak şu, şu ayakları dışarıdan kaynatıyoruz ki ileride sorun çıkarmasın. Ki e, hiç sorun çıkarmıyor. Arkadaşlarıma söyleyeyim, şu kaşık sürücüsü, dört ayak, bıçak ve e, yarım ay dediğimiz parça ve bir de filtre tutucusu. Bakın görüyorsunuz, değişik bir şey. Bizim makine kesinlikle filtre tutucusuna vurmaz. Onun için burası aşınmaz ve buradan e, filtreyi erken bırakmadığı için dolumun arkası son derece mükemmel bir şekilde doluyor. Bu makinenin bütün iç parçalarını değiştiriyoruz. Bütün iç parçalarını. Anakartı kendimiz tasarlıyoruz. Ee, ve arkadaşım eğer gösterebilirse birazdan size bir müddet sonra arkamızda yedek parçaları da sergilemişizdir. Hatta şimdi gösteriyor arkadaş. Bulduğunuz e, görüntüde gördüğünüz yedek parçalar tamamen kendi imalatımızdır. Ve hiçbir parçayı eksiksiz imalat etmişizdir. Bu makine dışında bir ikinci makinamız bu Fasfil dediğimiz e, makinedir. Bunun elle dolumu çok güzel oluyor. Bazı arkadaşlar ekonomik makine istiyorlar benden. E, bu şekilde makine tasarladım. Bunun da aynı zamanda e, iç aksamlarını değiştirdim. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Bunda olmazsa olmaz dört ayak ve yarım ay. Özellikle şu yarım ayın kanatları kırılıyor. Yani normalinde kırılıyor. Çok e, yumuşak demirden imalat etmişler. Biz bunu yine sertleştirdik. Bu dört ayağı da sertleştirdik ve garantili gibi bir şey oluyor. Yani makinanız sizinle beraber yaşar. Ha, aksi bir şey olursa zaten bütün parçaları bizde mevcut. Arkadaşlarıma söyleyeyim, el donumları için oldukça uygundur. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim size. Bu ekonomik de oluyor. Yani neredeyse e, bir makinenin fiyatına motorlu makine veriyoruz. Yani bu topomatiğe oranla yüzde otuz, yüzde kırk daha ekonomik oluyor. Bakın şöyle göstereyim size arkadaşlar. Sarımlarda hiçbir kusur bulamazsınız. Yani ha, gıdım kadar kusur bulamazsınız. Bakın. Yani bir kişi kusur bulsun veyahut da bir filtreyi erkenden atsın veyahut da efendime söyleyeyim, nasıl söyleyeyim size, sizi üzecek sarımlar yapsın. İnanın ki e, bu kadar iddialı konuşmam. Çünkü iddialı konuşuyorum, kendim şey ettim. Bak şu an tütün vermedim içine. Şöyle tütünü veriyorsunuz efendim.
Bu tütünü vermediğimiz için sıkıntı oluşturdu. Bakın arkadaşlar. Bir pratik insan bununla günde yirmi otuz tane sarabilir. Bakın arkadaşlar. Bazı arkadaşlar tanıyorum bir elleriyle ama aynı otomatik makine gibi çalışıyorlar. Ve bu makineler hem ekonomik hem de mühendislik olarak topomatikten daha güzeldir diyebilirim. Bu da üçüncü bir ürünümüz. Bir de arkadaşlarıma şöyle bir müjde vereyim. Topomatiğin yüzde otuz yüzde kırk hazneli fiyat oranıyla konuşuyorum. yüzde otuz yüzde kırk ucuz olan daha ekonomik. Yani şöyle diyeyim size, mesela diğeri iki bin ise üç bin ise bu iki bin diyebilirim yani. yüzde otuz yüzde kırk civarında daha ucuz bir makine. Dediğim gibi iç parçalarını tamamen değişmişizdir. Hiç kesinlikle içinde sizi üzecek, sizi yarı yolda bırakacak parça yoktur. Bilerek bunları yılların tecrübesiyle konuşuyorum. Yani bunu ben şey etmek için, e, bazı çevreleri kandırmak için veya da şey etmek için değil. Makinamı verdiğim zaman buradaki yakın çevreye de söylüyorum. Bir hafta on gün kullanın. Beğenmezseniz mal benim, paranız sizindir diyorum. Ve bunu genel bütün müşterilerim için de aynısını konuşuyorum abim. Bakın şimdi bunun sarımını da göstereceğim size. Bakın. Bir tane bozuk sarım görürseniz veya da seste bir anormallik görürseniz size söz veriyorum, işi bırakacağım. İşi bırakacağım diyorum. Bakın arkadaşlar. Yeter ki siz seri olun. Ve bir tane, bir tane dal bile bozuk atmaz. Bak, şey olduğu halde, tam yerleştiremediğim halde dolumu on numara oluyor arkadaşlar. Bakın. Şu an seri şekilde çalışırsam baya baya dolum yaparım. Bu gördüğünüz filtreler de en ince filtreler diyebilirim. Ve piyasada en çok tutulan filtreler diyebilirim. Bakın arkadaşlar. Yerimiz Eminönü Tahtakale'deyiz. yedi yirmi dört saat hizmete hazırız. Arkadaşlar, bütün imkanlarımız mevcuttur. Bunların namlularına kadar değiştirebiliriz arkadaşlar. Bazı arkadaşlar namludan şikayetçi oluyor. Biz namlularını dahi değiştirebiliyoruz. Bakın arkadaşlar. Bir kusur bulabiliyorsanız zaten çekimden anlarsınız. Bakın. Bütün sarımlarda bir tane dal bile kusur vermez. Bir dal. Bakın arkadaşlar. Ve arka kısmı da aynen öyle. Yani açabilirim de ama boş verin.
Tekrar söylüyorum, bizim bizim kadar iddialı ikinci bir e, çalışan arkadaş tanımıyorum. Biz iddialıyız, bayağı iddialıyız. Yedek parçalarımızda iddialıyız. Teknik desteğimizde iddialıyız. Yan tarafta kaynak makinamız, argonumuz ve matkaplarımız diğer yan tarafta bulunmakta. Şu anda çalıştığımız ortam burası.